Merhaba arkadaşlar. Sizlere Instagram'dan, WhatsApp'tan veya diğer mesajlaşma uygulamalarından nasıl ilk mesaja ulaşılabilir onu göstereceğim. Hemen anlatmaya geçmek istersem Google Play'den yukarı kaydırma uygulamasını indiriyoruz. Ben daha öncesinde indirmiştim. Buradan aç diyoruz. Uygulamaya giriş yaparken erişilebilirlik izni istiyor. Siz onu çok rahat bir şekilde verirsiniz. Bu herhangi burada yapabileceğimiz bir şey yok. Kaydırmak kısmına giriyoruz. Burada hızımızı maksimum seviyeye yükseltiyoruz. Daha sonra bekleme zamanı diye bir bölüm var. Buradaki kaydırma hızını yukarı aşağı arttırıyorsunuz, azaltıyorsunuz. 0.0 saniye benimki, yani maksimum kaydırma hızına sahip. Bunu arttırırsanız eğer kaydırma hızınız düşeceği için oradaki mesajları yani okuyarak da geçebilirsiniz yukarı. Veya bunu istemiyorsanız, direkt ilk mesajı görmek istiyorsanız bunu 0.0 saniye getirmenizi tavsiye ederim. Hemen bir örnek göstermek istersem şu şekilde, bir dakika, başlatmadık. Başlat dedik. Instagram mesajlaşma bölümüne geçelim. Evet. Şimdi en üstteki noktaya tıklıyoruz. Kaydırmayı tekrarlayın. Bunu hemen sağ taraftaki yukarı doğru giden arka arkaya iki ok işareti var. Ona tıklıyoruz. Ve çok hızlı bir şekilde ilk mesaja doğru gidiyor. Oradaki uygulamadaki arkadaşlar saniyeyi eğer şöyle 1.5 yapalım. Yaptığımız takdirde buradaki mesajları okuyarak geçebiliriz. Şöyle. Sizin hangi amaçla kullanacağınıza bağlı. O yüzden yöntemimiz bu şekilde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.